Herkese selam arkadaşlar. Nasıl kapak fotoğraflarımı yapıyorum. İlk önce buradan şu uygulamalar lazım. Bu. İsimlerini yazabilirsiniz. Şu an buna giriyoruz. En üsttekine tıklıyoruz. Buradan bir fotoğraf seçelim. Tamam. Yok Evet. Tamam, şu an sadece bu. Bunu böyle istediğimiz kadar kırpıyoruz. Şu hiloştv'de gözüksün. Buradan hep şey done, save, do, reklam veriyor. Tekrar done ve geliyor. Ondan sonra Picture'a giriyoruz. Şimdi buradan arka plan seçelim. Her şey Paskalya. Bir tane seçelim arkadaşlar. Tamam, şuradan seçelim hemen. Bir renk seçelim. Diyelim şunu seçtik. Şu an buradan araçlara basıyoruz. Buradan kırp. Buradan YouTube'a basıyoruz. Uygula. Hazır. Şu an bu şekilde oluyor. Buradan foto ekleye. Kaydettiğimiz fotoğrafı ve istediğimiz yere koyuyoruz. Tam şu ortaya koyalım. Çıkartmalar var. Çıkartmalardan da istediğimizi koyabiliriz. Bakalım neler varmış arkadaşlar. Güzel bir şey arıyorum. PKX'de yazalım. Kuzen, kanka ne diyor? Arkadaşlar yanımda kuzenim de var. Buradan bir şey seçelim. Aa, şunu koyalım. Başında şunlar gezinsin İstiyorum. Bu kız da olsun tam yan tarafında. Ondan sonra neyi ekleyelim? Spiderman. Derdime derman Spiderman. Ben yine ortada olayım. Tekrar ekleyelim. Bu sefer de bunu ekleyelim. Hepsi birbirinden hoş. Ama Uğur Kara de olmaz yani. Bunu da şöyle ekleyelim. Şimdi bunda yazı da yazabiliyoruz. Bunları ekledikten sonra burada metin diye bir şey var. Ona tıklıyoruz. Mesela ne yazayım?
Yazdık. Şimdi buradan oka basıyoruz. Evet. Beğenmedik yazıyı. Değil mi? Buradan yazı tipinden seçebiliriz. Şu an ben buradan seçmek yerine stillerden seçeceğim. Bunun çok güzel hepsi birbirinden. Şimdi buradan stillere giriyoruz. Stillerden seçebilirsiniz bakın. Ama yıldız olmayanları seçeceğiz. Çünkü bakın. Ama ben buradan seçeceğim. Sesime ne oldu ya? Ya süper bir git. Bu güzel geldi. Yok, bu daha güzel. Bakın. Ama bunun yazı tipini değişelim. Buradan işte fırça darbesi falan var. Güzel. Kut var. Süperman. Bu güzel. Ne? Aa bakın burada bu çok güzel. Demek ki yazı tipini buradan kullanıyorlarmış. Gerçekten. <laughs> Buradan şu üsttekine basıyoruz. Fotoğraf kaydedildi ve kapa. Hemen galerimize de bakabilirim. Hemen şu şekilde. Bakalım. Hemen düzen. Ben paylaşmak yerine bu şekilde gösteriyorum. Bakın değiştire basalım. Koyabiliyoruz bakın. Benim videom bu kadar da hoşça kalın.